Evet arkadaşlar, cümleten hayırlı geceler. Konya Mevlana Hazretlerinin türbesinin önünden Allah'ın kelamı, fermanı, mucizesi olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakiki bir tefsiri olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur külliyatından ezberden kayıtlarımıza devam ediyoruz. İnşallah umumun istifadesine faydalı olması dileğiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşasın şeriat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselamiye. Şeriat-ı Garra kelam-ı ezeliden geldiğinden ebede gidecektir. Nefs-i emmarenin istibdad-ı rezilesinden selametimiz İslamiyet'e istinat iledir. O hablul metine temessük iledir. Haklı hürriyetten hakkıyla istifade etmek imandan istimdat iledir. Zira sani alime, abd ve hizmetkar olanın halka ve ubudiyete tenezzül etmemesi gerektir. Herkes kendi aleminde bir kumandan olduğundan alem-i eskarında cihad-ı ekber ile mükelleftir. Ahlak-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselamiye ile taalluk ve sünnet-i nebeviyeyi, sünnet-i nebeviyeyi ihyaya muvazzaftır. Ey evliyayı umur! Tevfik isterseniz kavanini adetullah'a tevfik hareket ediniz. Yoksa tevfiksizlik ile cevap red alacaksınız. Zira marufu umum enbiyanın memalik-i İslamiye ve Osmaniye'den zuhuru kudret-i ilahiyenin bir işaret ve remzidir ki bu memleket insanlarının makine-i tekemmülatının buharı diyanettir. Bu Asya ve Afrika tarlasının ve Rumeli bostanının çiçekleri ziyayı İslamiye ile neşvi nema bulacaktır. Dünya için din feda olunmaz. Gebermiş istibdadı muhafaza için vaktiyle mesail-i şeriat rüşvet verilirdi. Din meselelerini terk ve feda edilmesinde zarardan başka ne faydası görüldü? Kalp hastalığı zaaf-ı diyanette bunu takviye ile sıhhat bulabilir. Bizim cemaatimizin meşrebi muhabbete muhabbet, husumete husumettir. Yani beynel İslam muhabbete imdat, husumet askerlerini bozmaktır.
Mesleğimiz ahlak-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselamiye ile taalluk, sünnet-i nebevi aleyhissalatü vesselamiyeyi ihya etmektir. Rehberimiz şeriat-ı garra, kılıncımız berahin-i katıa ve maksadımız da ilahi kelimetullah'tır. Cemaatimize her bir mümin manen müntesiptir. Sureten intisap ise sünnet-i nebevi aleyhissalatü vesselamiyeyi kendi aleminde ihyaya azmi kat'i iledir. En evvel mürşidi umumi olan ulema ve meşayih ve talebeyi şeriat dairesinde ittihada davet ediyoruz. İhtar-ı mahsus, gazeteci denilen Hatabayı umumi iki kıyas-ı fasit ile milleti bataklığa düşürmüştür. Birisi vilayeti İstanbul'a kıyas ederek, halbuki alfabeyi okumayan çocuklara felsefe dersi verilse satih olur. İkincisi İstanbul'u Avrupa'ya kıyas etmişler. Halbuki bir erkek kadının kametinden istihsan ettiği libası giyse maskara ve rezil olur. Amenna ve saddakna. Bediüzzaman Said Nursi El Fahruddini Devrani. Saygılar, hürmetler, hayırlı akşamlar.